Dostlar, bu videoda özüm geliştirdiğim bir web siteni sizler bilen paylaşmak istiyorum. Bu web site P U B G hesabını satacak kişiler bu caya hesaplarını yükleyebiliyorlar ve alacak kişiler hem bu caydan görüp kaysını halıyorsun bolsalar alabiliyorlar ve P U B G alıyor bile P U B G satıyor ikisini e, bir arada tutmak için ya da e, daha hızlı olması açısından bu cayda yüklep başkalarıyla paylaşması açısından e, önemli bir web site oldu mencelik. Dostlarımızın köprüğe bu işi ediyor ekenler ya da hesap alacak oluyorlar, hesap satacak oluyorlar. Ol hem e, mail adres ya şifre paylaşmada kıyınçılıklar çıkabiliyor. Bu web sitede mail adres ya da şifre paylaşmadan e, hesaplarınızı ekleyebiliyorsunuzlar ve satışa çıkarabiliyorsunuzlar. Ne ile gelin görelim. Görüşünüz yani bu cayda ben kaçtan örnek e, hesap ekledim. Yani bulan hiç kaysa satlık değil. Yani yok böyle bir hesap. Bu cayda birinciden görüşünüz yani yukarıda I D yazıyor. Böyle bir hesap var mı yokluğunu bilmek için I D girip o hesabı kontrol edebilirsiniz. Var mı yokluğunu görebilirsiniz. Aşağıda hem fiyatı yazıyor. Üstüne basan suratınıza bir pencere açılacak. Tağa çepe gidip eksilerini görebilirsiniz. Bu cayda yaklaşık on tane in köp az hem beş tane dört tane yükleyebiliyorsunuzlar. Açıklaması var. Yeke yeke kaysı sala, kaysı koynak nehil şeklinde bu caydan görebilirsiniz. Ve bu cayda hem bir tane uyarı var. Satıcı bilen alıcı ortasında bir kıyınçılık çıkan suratında men sorumlu değil. Men sadece web siteni yazdım ve ikisinin bilen e, benim müdahalam hem yok. Ve bu cayda hem satıcı danışabiliyorsunuzlar ya satın alacak bolsaňyzlar. Satıcının WhatsApp'ına yönlendiriyor bu buton. Bu şekilde ikisini beraber e, bir cayda tutmak için ve bu cayda hem siz hem hesabınızı yüklep bu sayfanı başka bilen paylaşan suratınızda ne mail adresini paylaşıyorsunuz ne şifresini paylaşıyorsunuz ve bu cayda hem e, bu e, site yüklen plan hem mail adres şifre yüklemenize gerek yok dostlar. Ne hili bu cayda bizler hesaplarımızı ekleyebiliriz onu görelim. Bu cayda görüşünüz yani form butonu var. Üstüne basan suratınızda buradan Google Form açılacaktır. Bu Google Form'u istifade edişim hem şul e, köp güvenli, güvenli yüksek e, açısında olduğu için ben e, özüm hem formlar hazırlayabiliyorum. E, değişik değişik formları, tasarımı yaxşı formları hem qurşabiliyorum ama bunca güvenli olmadığı için bu cayını istifade ettim. Bu cayda görüşünüz yani WhatsApp var ki e, o butonu hazırlamak için ve o caydan ondan sonra hem fiyat var. Fiyattan sonra açıklama var. Açıklama köp hem yazabilirsiniz, az hem yazabilirsiniz, sorun değil. Ve bu cayda hem P U B G I D'si var. I D'sini hem eklemeniz gerekiyor. Bu cayda cover fotoğraf var. Dostlar, cover fotoğraf şöyle yetiyor. Ve şu cayda görüşünüz yani e, bu caydaki egisi kontrol ediyor. Ve ondan sonra hem aşağıda detay fotoğraf var. Detay fotoğraf hem in köp on, onun aşağı beş, dört kaçtan yükleseniz bize yükleyebilirsiniz. Gönder butonuna bastığınızdan sonra e, bu caya düşüyor dostlar. Bunu hem başkalarıyla paylaşabiliyorsunuzlar. Ve bunu özüm kurşadım. Köp karıştırmak istemedim. O sayfadan bu sayfaya kaydol butonu, şifre gerektir, o gerektir, bu gerektir. Hiç kaysına deginmeden tamamen e, kullanışlı, yani bizlerine faydalı olacak bir e, site kurşamanı koşuş ettim. Dostlar, bana destek olması açısından bize YouTube kanalımda Instagram linkimi ekledim. Üstüne basıp abone olabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Sorularınız varsa sorabilirsiniz.